Rüzgar. Ee, aa, burada yok. Nerede acaba? Dur bakayım. Salonda televizyon falan mı izliyor? Dur gideyim bakayım. Rüzgar anneciğim. Annem ben de seni arıyorum. Ne oldu, neyin var Rüzgar?
Rüya yok.
Rüyanın resmine mi bakıyorsun sen burada?
Rüya yok.
Rüya yok, evet. Nerede Rüya? Nerede anneciğim Rüya?
Ama artık.
Okulda değil mi? Özledin mi Rüya'yı?
Artık gelmiyor.
Artık gelsin mi? Bir şey söyleyeceğim sana. Rüyanın okuldan çıkış saatine ne kadar kaldı biliyor musun? yirmi dakika. Yani şimdi biz seninle arabaya binsek, şu anda çıksak okul çıkışına yetişiriz. Gidelim alalım mı bugün seninle Rüya'yı?
Evet.
Hadi yürü Rüya'yı almaya.
Bunu da alıp gidiyorum.
Onu bırak, onu ne yapacağız? Okulda elinde onu mu taşıyacaksın? Koy buraya. Eyvah. Hadi gidelim Rüya'yı alalım ama. Çok özledim ben de minik kızımı. Az kaldı, gelmek üzereyiz okula. Hazır mısın?
Geldik zaten.
Geldik. Emniyet kemerini açabilir misin kendin?
Aç- açabilirim.
Hadi bakalım.
Bak şuradan nasıl açayım?
Tuşu var.
Nasıl açayım?
Bir. Bas. İşte bu be. Rüzgar binmiş, emniyet kemerini açıyor. Arkadaşlar arabadayken lütfen hepimiz emniyet kemerlerimizi çok dikkatli bir şekilde bağlayalım.
Ama şey babam arabayı daha kullanıyor. Babalık.
Gerçekten çok kalabalık. Rüzgar, ben bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum okulun, biliyor musun?
Buralar biz kapalı mı?
Hayır. Ahmet abi var ya anneciğim kapıda. Ahmet abi bu arada bu sene daha ilk defa göreceksin. Merhaba demeyi unutma. Anlaştık mı? Unutacak mısın? Sen bilirsin.
Ona da sarılacağım.
Hadi bakalım gel. Gidelim bakalım Rüya gelmiş çıkmışlar mı?
Ay minnoş köpek.
Evet, çok tatlı bir köpek.
Göster bakayım. Videoya da göster arkadaşlar.
Evet anneciğim, küçücük bir köpecik. Bakayım. Ha. Arabalar geçtiği için göremiyorum ki. Ha. Hadi tut elimi. Gireceğiz okula şimdi.
Terlik şimşek McQueen terlikleri nasıl arkadaşlar?
Evet. Eşofmanlarla bence hiç uyumlu değil ama neyse. Ben geldim seni almaya. Bir şey diyeyim mi? Uf, bu ne kalabalık. Çok kalabalık ve çok ses var.
altı yüz. Geçen seneler dört yüz, dört yüz, beş yüz kişiymiş, artık altı yüz kişi.
altı yüz kişi mi? Bu okulda mı? Of.
Bahçede yürünmüyor.
Aman ya Rabbi. Bir şey diyeyim mi? Rüzgar bugün o kadar özledi ki seni, ağlayacaktı neredeyse. O yüzden dedim ki hadi beraber. Bilge'yi de çok özlemiş gördüğümüz üzere. Haydi görüşürüz Bilge. Kendine iyi bak teyze. Eyvah. Çıkalım, çok kalabalık burası. Aradım, gelmek üzere.
Burası kaldı.
Annem orada ne işin var?
Burası. Bak buralarda
Emin misin? Annem ya düşersen aşağı? Hadi gel bir dakika. Ama baban geliyor dediğim anda ineceksin, anlaştık mı? Evet Rüyacık, günün nasıl geçti anlat bakalım, güzel miydi?
Güzel geçti.
Valla.
Benimki de nasıl?
Evet sen şimdi Rüzgar'a sor günün nasıl geçti. O da okula gidiyor ya artık.
Nasıl geçti? Güzel geçti.
Bu kadar net, güzel geçti. Herkes böyle. <laughs> Günün en güzel anını söyle bakalım Rüya.
Anne bu arada şu şura, şurası slap marketi.
Günün en güzel anım.
Düşün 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 düşün.
Benim de en güzel okuldaki en güzel anım neydi biliyor musun?
Neydi anneciğim?
Park.
Parka gittiğimiz an. Senin en güzel anın hangisiydi Rüyacığım? Düşün bakalım.
Benim en güzel anım şu an düşünüyorum. Her anım çok güzel.
Vallahi.
Benim de.
Kötüyü sorarsan
Evet.
Ezan
Aa, geçmiş olsun. İyi mi? Bir şey yok ama değil mi? Okulda bazen böyle kazalar olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Peki önemli bir şey yok değil mi Enzo'nun?
Yok, sadece böyle kolumda minik bir
Gerçekten canı acıdı.
evet.
Arkadaşlar okulda bazen biz de kazalar yaşayabiliyoruz. Geçen sene özellikle ilk sene Rüya çok düşmüştü okulda.
Anne.
Rüzgar'ı dün izleyenler olduysa dudağını patlattı maalesef. Aa bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada bir tane ne var biliyor musunuz? Trafik polisi var. Bakın el sallayabilirsiniz orada polise. Gördünüz mü?
Bana sağlamıyor.
Evet, görmedi o bizi ya. Arabanın içinde olduğumuz içindir. Şu anda da durursak biz burada bir trafik yaratmış olacağız. Bu da doğru. Arkadaşlar bu arada az önce onu söylüyordum. Okulda bazen küçük kazalar yaşayabiliyoruz. Allah bir hepimizi korusun.
Ben de yaşadım.
Evet.
Dudağım patladı.
Evet. Ama
Nasıl patladı yüzüme göre.
görüyorum anneciğim, görüyorum.
Video arkadaşlar göre.
Arkadaşlar da gördü. Ama Rüzgar'ın mesela dün öğretmenin söylediği şey şuydu. Rüzgar ağladı mı, ağladın mı diye sordum. Biraz ağladım ama sonra buz koyunca acım da geçti. Ağlamaya da bit, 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 batırdım, bitirdim dedi. Ee, öğretmeni Rüzgar çok metanetliydi dedi. Siz de öyle durumlarda öğretmeninizi ve arkadaşlarınızı korkutmamak adına sakin kalmaya çalışın.
Peçeteyle buz getirdi, bir iki üç dört dedi.
Böylelikle hem de hmm, canınıza daha az acıyabilir. Öpüyorum sizi. Videomuzu beğendiyseniz like atın.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Çantanda bugün hayat bilgisi ve Türkçeyi mi götürmüştün?
Evet.
Hemen kitapları bırakmadın değil mi okulda?
Yok, hayır.
Hemen çıkart onları. Öbür kitapları da ben aldım yanıma. Gidelim onları güzelce bir kaplatalım. Senden bir kitap.
Çarşambaya kadar zamanım var.
Çarşamba ne zaman?
Yes.
Aynen öyle. Yani bugün en son halletmen lazım. Yarın sabah okula gittiğinde bunların artık kaplanmış olması gerekiyor.
Evet, çıkarım orada.
Evet, çıkart bakalım onları. Şimdi onları götürelim, güzelce kaplatalım. Sen hiç kaplatmayı gördün mü?
Nasıl bir şey acaba? Rüzgar dur.
Şimdi gideceğiz seninle. Aldın mı?
Aldım.
Hadi bakalım.
Formalardan çok seviyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Bütün gün böyle kalabilirmişsin gibi.
Evet.
Rüya bir şey değil mi? Bizim zamanımızda bu kadar rahat değiller biliyor musun? Böyle kumaş falan çok güzel değildi, ne yalan söyleyeyim. Kaplama makinesi burada diye biliyorum. Baban geçen merhabalar, kolay gelsin. Ya bu makineyle kaplıyorlar galiba biliyor musun? Bak bir tanesi birinci sınıf hayat bilgisi. Senin de vardı, hatırlıyor musun birinci sınıf? Şimdi üçüncü sınıf, aynen öyle.
Şimdi üç. <laughs>
Rüya. Topu gördün mü? Fenerbahçe yazıyor üstünde. Süpermiş. Çıkartabilecek misin? Ben yardım edeyim mi? Gel bununla başlayalım. Abiye verelim. Ay bir yerine değdirmedim değil mi?
Fen bilimleri.
Fen bilimlerim. Şöyle koyalım mı abi biz?
Verelim.
Ben şuraya alacağım onları.
Tamam. Hepsini verelim o zaman, abi halletsin.
Hepsini ver.
Biz de izleyelim. Evet, önce koyuyoruz.
İlk defa göreceğim.
Gerçekten mi? Çok değişik bir makine. Bana, ben de ilk izlediğimde çok bana garip gelmişti. Ne bileyim, eğlenceli de bir şey bence. Eksik bir şeyimiz var mı Rüya Kırtasiye'ye gelmişken?
Bir bakalım.
Bu bir bakalım. Eksik bir şeyim yok ama gözüme çarpan güzel bir şey olursa gider alırım anne şey bakalım. Yok anneciğim, varsa var, yoksa yok efendim.
Slime'ımı hatırlıyor musun?
Slime mı? Slime. Ben bir anda hafıza kaybı yaşadım şu anda. Öyle bir şey yok benim şeyimde, hafızamda. Şimdi bak tırır diye bir ses yaptı. Ne oluyor acaba? Evet, şimdi sıfırlıyoruz. Yapıştırarak katlıyormuşuz Rüya. Ama çok güzel olmuyor mu ya? Yıl boyunca geçen senelerde hiç açılmadı değil mi? Oradan bir parça arttı. Ben Rüya'yı tanıyorsam abisinden az sonra o parçayı isteyecek kesin. Abi bana o parçayı verir misin? Ben ondan bebeklerime bir şey yaparım diyecek.
Elbise yapardım.
Bak nasıl biliyorum. Şimdi burayı da kesiyoruz galiba.
Tabii. Hazırlıklı var.
Bakalım. Bir, iki. Bak kendi otomatik kesiyor değil mi? Bak şimdi çıkacak ve kitap kaplandı. Çok güzel. Bakabilir miyiz?
Buyurun.
Ay Rüya çok güzel oldu.
Ne seni?
Bütün defterleri getir, buna koyalım. Şimdi bütün defterleri kaplayacağız. Sonra da eve gidip ne yapacağız Rüyacığım?
Tertemiz.
Etiket yapıştıracağız.
Evet.
Sana şöyle bir şans vereyim mi? Şans vereyim de etiket var evimizde ama düz beyaz etiket. Eğer istersen ama çok beğendiğin bir etiket olursa içeriden seçebilirsin.
Evet istiyorum.
Bakalım mı? Hadi gel. Ama bak çok beğendim anne ben bunu. Almış olmak için almak yok. Anlaştık mı? Hadi yürü. Evet, gel bakalım etiket, eti, etiket, etiket, etiket.
Anne şu kalemlere bayıldım.
Rüya etiketleri buldum ama pek senlik bir şey yok gibi ya. Yani ben senin nasıl bir şeyler istediğini az çok tahmin edebiliyorum. Ama burada pek öyle bir şey bulamadım şu ana kadar.
Bakalım şurada da var.
Gel bakalım o tarafa. Çanta mı? Yok daha neler. Ay kalem kutuları çok güzel. Ay neler var ya. Benim, benim buraya getirmeyin. Ben kendim... <gasps> Şunun rengine bayıldım gerçekten. Kesin Rüya da şuna bayılırdı. Kesin. Aa, Rüya nerede? Kırtasiyenin içinde Rüya. Rüya. Burada da yok. Rüya. Rüya. Ha, neredesin? Yine mi çanta? Sorun ne kadarmış?
bin beş yüz yetmiş altı.
Hadi gel gel def- kitaplarımızı alıp gidelim biz en iyisi. Evet, kitaplarımız hala kaplanıyor, devam ediyor. Aa Rüya bitmiş. Dört tanesi olmuş bile bizimkilerin bak. Süper. Kamu nasıl olacak şimdi? Bak, sıfırladık. Kestik. Şimdi çeviriyoruz. Bunu araya sokuyoruz. Sonra yeniden yapıştırarak kesiyoruz.
Ay, çok eğlenceli bir şeye benziyor değil mi Rüya? Bu makineden alalım, biz de bu işi yapmaya başlayalım mı?
Evet.
Ya da şöyle bir fikrim var. Seni bu abinin yanına şey verelim, çırak olarak verelim. Sen öğren ve devam et.
Hayır.
Bak okul harçlığını da kazanırsın. Ne dersin?
Okulla harçlık olarak ne kullanıyorsun?
Öyle değil bak, ama kitaplarımız falan var. Bunları kaplatıyorsun falan. Bu işleri içeride mesela sevdiğin şeyleri alırsın. Nasıl fikir? Rüyanın çalışmaya şu an pek gözü yok gibi. Hadi Allah. Hadi getir bunları ödeyelim.